Arkadaşlar merhabalar. Saratoga çalışmaları bitti. Bunu da kaydını yine birlikte yapalım. Ön çalışmalarını yaptım. Kocaeli çalışması vardı. Grubumuzda paylaştım arkadaşlar Kocaeli'ni. Bir dahaki yarışları da devamında paylaşmaya devam edeceğim. Sıkıntı yok. Biraz da geç kaldıydık zaten. Birinci koşu Maiden. Saratoga'nın 3 nolu safkanın çıkması lazım. Aradan etkilenmezse 1 nolu safkan, 3 nolu safkan. 7, 4 yaşında, bunların ikisi de 4 yaşında. Rakip olur görüşündeyim. İkisi koşmaz ise şayet 4-6-2 sıralamam böyle gider. Geçiyorum. İkinci koşu açık dişi, favori plase bitmesi gereken açık yarışlarda dişi yarışları sürprize açıktır. Burada bir nolu safkan handikap puanıyla ön planda favorimdir. Ortiz kardeşler 3 nolu safkanda rakibi çıkıyor. Bunların arasında geçmesini beklediğim yarış. Yarışın favorisinde ilerleyen zamanlarda ortaya çıkar, o da ekleyebilirsiniz birinci ayakta. Geçiyorum. Üçüncü koşu şartlı dişi. Çıkan atımız var arkadaşlar. Pist değişikliğinde çıkan atlar olduğunda pist değişikliklerinde tablo vermez. Kolay kolay vermez. Kaliteli atları onu çime göre ayarlıdır. Çıkan atlar olacaktır. Gene kayıtlar var. Çıkan atların yerine de kalite puanı, kazanç bölgesi atlarını ekleyebilirsiniz. Üçüncü koşu şartlı dişi. Sürpriz olma ihtimali vardır bu yarışta da. Bir nolu safkan kalite kazanç puanlamasının birinci sırasında aslında kazanması normal sonuç olur. 5 rakibi olur Louis Saez'in atı. 5 rakibi olur. 8-7'den de sürpriz gelir böyle yarışlarda. Dördüncü koşu Maiden dişi 7 nolu safkan handikap kalite puanı ile yukarıda kaldı. Kazanması normal sonuçtur. Rakibi 8 olur. Maiden yarıştır, hani terslik olur mu? Irad Ortiz'in Louis Saez'in atları var. Tersliği ya da sürprizi onlardan çıkartırlar. Onlardan gelir. Bir nolu safkanın handikapı yok. AGF'lerde gözüküyor. Louis Saez'in atı. Yani 7 kazanırsa şaşırmam. Handikap puanı, kalite puanı yüksek 7'nin. Gene Ortiz kardeşlerim. Beşinci koşu açık dişi. Buradaki atlar birbirlerine çok yakınlar. 6-4 1 kalite puanı yüksek çıksa da 2'ye 5'e Irad Ortiz, Luis Saez biniyor. Yani onların da kaliteleri düşük gibi gözüküyor ama yarışın favorileri yukarıda kaldı. Kararı size bırakıyorum. Burası biraz bence karışık. Dengeli atların olduğu bir yer. Altıncı koşu şartlı dişi. Sürprize açıktır gene şartlı dişiler. 3 ve 10 nolu safkanlar kalite handikap puanlarıyla grubun üstündeler. Irad Ortiz, Luis Saez birleşebilir bunlar. 7-14 bu atlar sürpriz yaparlar bu grupta, böyle gruplarda AGF'lerde geri plandalar. 4-5'te buranın kazanç bölgesinin büyük atları.
Geçiyorum 7. koşu şartlı dişi. Altınoğlu Safkan. Kazanmaya çok yakın bir safkan. Ben tek bırakırım. Kararı size bırakırım. Diğer atların yazımını size bırakırım. Bu kadar arkadaşlar Saratoga. Umarım başarılı bir program geçer. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.